Sakarya bir insandır, su misalı. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, bir yanda Sakarya. Su akar yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akır. Tarih, insan ve fikir oluklar cift. Birinden nur akar, o birinden kir. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çırpılır, yırtılıyor yokuşu sökmek için. Eyvah Sakarya'm, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Lap sonu böyle, bana kefendir yatak, sana ölümdür havuz. Havuzlar dikilmiş bentler. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kılavuz. Yolunun, meslekinin gerisi hep Ankarya, yüzüste çok süründün. Ayağa kalk Sakarya.